Bu aya hürmet gerek. Nimete şükür gerek. Mübarek Ramazan'da Hakk'a ibadet gerek.
Ramazan ayımızın beşinci günü hayırlı mübarek olsun hepimize arkadaşlar.
Cıvıl Cıvıl Ramazan programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Esselamu aleyküm kıymetli arkadaşlar.
Esma Gül, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel çaldın davulu öyle. Manini çok güzel okudun. Tebrik ediyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Siz...
Zaten çok da iyi görünüyorsun maşallah. Prenses gibi olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Esma Gülcüm, seni biraz tanımak istiyoruz. Kaç yaşındasın?
Sekiz,
Sekiz yaşındasın maşallah sana. Peki kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
iki,
İkiye, ne güzel.
Peki Esma, okulda en çok sevdiğin ders hangisi?
spor ve boya.
Maşallah, çok güzel, güzel resimler boyuyorsun o zaman değil mi?
Hı hı.
Çok güzel.
Belki her gün, belki bir gün em, boyuyorum, bir gün boyamıyorum.
Maş, maşallah çok güzel. Ramazan içinde güzel boyalar yaptın mı peki evde?
Evet.
Ya, iyi, çok güzel maşallah. Peki bu arada camiye de gidiyor musun hafta sonları?
Evet.
Kur'an okumayı biliyor musun?
Evet.
Aferin sana maşallah, barekallah.
Sunay abi, ben bugünün bilmecesini çok merak ediyorum.
Biz de merak ettik. Ekran başındaki arkadaşlarımız da kesin merak ediyordur bugünün hem konusunu hem sorusunu.
Evet.
Hazır mısın peki Ramazan takvimimizden beşinci günün sorusunu çekmeye?
Evet.
O zaman davulu bırakalım yere.
Ben alayım.
Beraber Ramazan takvimimize gidelim. Dönelim şöyle. Gel burayı buraya. Ramazan takvimimizin önünde duralım.
Müs- Müslümanların re- rehberiyim.
Hı hı.
Hem şifayım hem rahmetim. Tim. Okudukça beni doldurursun sevap kes keseni.
Kese mi? Hmm. Peki bir tahminin var mı senin şu an? Bir düşün bakalım.
Hmm.
Ben de bu arada tekrardan sorumuzu sesli bir şekilde okuyayım. Hem ekran başındaki arkadaşlarımız da duysunlar. Müslümanların rehberiyim. Hem şifayım hem rahmetim. Okudukça beni doldurursun sevap keseni.
Ne olabilir acaba?
Ben de merak ettim Arzu abla.
Hmm, biz ne okuyoruz acaba sevap almak için?
Aklına geliyor mu bir şey?
Kur'an.
Hmm, Kur'an olabilir mi acaba?
Esma Gül Kur'an dedi. Acaba başka tahmini olan var mı?
Orada bir arkadaşımız var, Sunay abi.
Alalım.
Arkadaşımıza sorar mısın? Tahmini neymiş?
Tahminini alalım bakalım. Söyle.
Kur'an.
Kur'an. Bir tane daha tahmin alalım mı?
Tamam, alalım.
Sizler de bu arada ekran başında YouTube chat bölümüne tahminlerinizi yazabilirsiniz.
Bence de Kur'an.
Sence de Kur'an.
Kur'an-ı Kerim.
Hmm. Kur'an-ı Kerim diyorlar.
Esma Gülcüm, bir an önce cevabı almak için seni yanıma alıyorum. Yapbozumuzla cevabımızı bulacağız inşallah. Evet Esma Gülcüm, seni böyle yanıma alayım. Cevap neymiş?
Kur'an.
Kur'an. O zaman Esma Gül'e kocaman bir alkış gelsin. Seni tebrik ediyoruz. Cevabın doğruydu. Tabii ki Kur'an-ı Kerim, değil mi?
Hı hı.
O zaman arkadaşlarımız Ramazan ve Sultan bakalım Kur'an-ı Kerim hakkında bize neler anlatacaklar. Hep beraber izleyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahul azim.
Abi, ne güzel okudun sen Kur'an'ı.
Sultan sen mi geldin?
Evet, çok beğendim.
Ben de Kur'an okuyordum. Biliyorsun Ramazan ayı Kur'an ayıdır.
Aa, öyle mi gerçekten? Bilmiyordum.
Evet kardeşim, Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim indirilmiştir.
Aa, yani e, nereye indirildi abi, anlamadım.
Peygamber Efendimiz'e ve Peygamber Efendimiz de biz Müslümanlara ulaştırdı.
Aa, demek öyle. E, peki Kur'an'ın içinde neler yazıyor abi?
Kur'an-ı Kerim dediğimizde Allah ile konuşmak diyoruz. Allah'ın kelamı diyoruz kardeşim.
Hmm, yani Kur'an'da Allah bize bir şeyler mi anlatmış oluyor?
Evet, Allahü Teala bize orada nasıl hareket etmemizi gerektiğini, neler yapmamız gerektiğini, nasıl bir iyi insan olduğumuzu bize öğretiyor Allahü Teala.
Çok güzel. E, abi ben daha küçük olduğum için camiye başlayamadım. Ama ben isterim yani, bana öğretebilir misin Kur'an'ı?
Tabii ki kardeşim.
Ha, yaşasın.
İstersen bundan sonra, istersen bundan sonra Ramazan'da oturalım seninle beraber her gün. Biraz iftardan önce Kur'an öğrenelim, olur mu?
Tabii ki. Hemen başlayabilir miyiz peki?
E, hemen başlayalım, olur.
Tamam. Hadi, hadi gidelim de okuyalım o zaman.
Hadi o zaman, o zaman, o zaman sen abdestini al, hemen yanıma gel, olur mu?
Öğrenelim abi. Çok heyecanlandım. Ee, e, tamam. O zaman abdest alayım, ben geleyim. Görmüştüm zaten, annem bir kere gösterdi. Tamam, geliyorum hemen, sen bekle. Arkadaşlarımız Ramazan ve Sultan'a çok teşekkür ediyoruz. Yine bize çok güzel bilgiler verdiler. Esma Gülcüm, bugünkü konumuz Kur'an-ı Kerim. Sana e, bir sorum olacak. Kur'an-ı Kerim okuyabiliyor musun?
Evet.
Peki haftada kaç gün okuyorsun? Çok merak ediyorum. Arkadaşlarımız acaba haftada kaç gün Kur'an-ı Kerim okuyorlar?
iki, üç, dört.
iki, üç, dört. Hmm. Yani bir sayı söylersek mesela haftanın kaç günü Kur'an-ı Kerim okuyorsun?
Belki üç.
Üç günü. Yani neredeyse yarısı. Evet ama e, Kur'an-ı Kerim'i her gün okumaya gayret etsek çok daha güzel olacak, biliyor musun? Allah-u Teala'nın çünkü zikri olmuş oluyor Kur'an-ı Kerim. O yüzden bizlere de kat kat sevaplar yazılmış oluyor.
Bilhassa Ramazan-ı Şerif ayında değil mi Arzu abla?
Tabii özellikle Ramazan ayında.
Çünkü Ramazan-ı Şerif ayında Kur'an-ı Kerim Allah tarafından gönderildi ve biz de ondan dolayı Ramazan ayında çok çok Kur'an okumamız gerekiyor.
Tabii ki aynen. Sunay abi, peki bizim Ramazan kuşlarımız Esma Gül hakkında ne anlattı bize?
Esma Gül hakkında Ramazan kuşları dediler ki bana çok güzel tahiyyat duasını okuyor dedi kendisi. Acaba doğru mu bilmiyorum.
Hmm.
Bana onlar öyle söyledi. Doğru mu? Tahiyyatı güzel okuyabiliyor musun? Ettehiyyatı duasını.
Hı hı.
Peki e, seyircilerimizle de paylaşmak ister misin?
Evet.
O zaman senden bir güzel ettehiyyatı duasını dinleyelim. Buyur.
Allahu Ekber. Ettehiyyatu lillahi vesselavatu vettayyibat. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna Ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
İnşallah.
Maşallah, subhanallah. Tebrik ediyoruz seni Esma Gül. Çok güzel okudun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet Esma Gül, geldik bugün de programımızın sonuna. Senin getirdiğin hediyeyi acaba hangi arkadaşımıza göndereceğiz? Çok merak ediyorum, bu hediyelerin içinde ne var acaba Sunay abi?
Bakalım Nijer'deki yetimhane, Nijer'de yetimhanedeki hangi arkadaşımıza gidecek bu hediye?
Evet.
Bakalım, ben de çok merak ettim. Açalım kutumuzu, çekelim ismini. Hmm. Oku.
Hediyemiz kime gidiyormuş Esma Gül?
Ayla.
Alya arkadaşımıza gidiyormuş hediyemiz. O zaman Alya arkadaşımıza bizden selam olsun, değil mi?
Hı hı.
Hasene Derneğimize de çok teşekkür ediyoruz. Hediyemizi Alya arkadaşımıza ulaştıracağı için. O zaman bugünlük de sizlere veda ediyoruz. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın çocuklar. Allah'a emanet.
Esma Gül Ela Aldemir'den Aliye Muhammed'e takdim edilen hediyeyi şu anda kendisine veriyorum. Allah razı olsun.